Merhaba arkadaşlar, bugün size oyun alanlarını tanıtıyorum. Yeşil Gizli Bahçe Anaokulu'nda böyle çok güzel bir kaydırağımız var. Buradan böyle geçip oradan böyle atlayıp zıplayıp hoplayıp buradan böyle kayıp oynayabilirsiniz. Ayrıca şöyle yerler de var. Burada motorlarımız var. Çocukların oynaması için pedallı motorlarımız var. Burada çok güzel kaydıraklarımız var. Bu daha yapılıyor. Sonra burada bir tane takdirevalimiz var. Böyle çok güzel bir alan. Şurada bir tane ev var. Orayı şu an gösteremiyorum. <clears throat> Ayrıca kaydırağın altında gizli bölme bile var. Arkadaşlarınızla e, oyun, burada oturup taş kağıt makas yapabilirsiniz. Taş kağıt makas. İşte böyle oynayabilirsiniz. Yeşil ba- Gizli Bahçe Anaokulu Yeşilbahçe Anaokulu Norm Norm birinci okulumuz. Yeşilbahçe Anaokulu Norm siteleri diye geçiriyor, geçiyor diye sanıyorum. Burası bu işte şu numaradan da Yeşilbahçe kampüsünü arayabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlarım. İşte bu numara. Gizli Bahçe'ye çocuklarınızı e, göndermeyi unutmayın. Bay bay.